Değerli izleyenler, Bilgi Kumbarası kanalına hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce kanala abone olup bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Gram altın fiyatı şu dakikalarda 827 lira seviyesinde hareket ederken ons altın fiyatı ise aynı dakikalarda 1768 dolar seviyesinde bulunuyor. Gedik Yatırım, yatırım danışmanı Eda Karadağ altın fiyatları üzerindeki son gelişmeleri ve olası senaryoları değerlendirdi. Gram altın fiyatları dün Türkiye piyasalarının kapanış tarihinde 821 lira seviyesinde hareket ederken yeni güne 823 lira seviyesinden başladı. Gram altının fiyatı yeni güne yükselişle başlarken gün içerisinde en yüksek 830 lira seviyesini, en düşük ise 817,57 lira seviyesini gördü. Gram altın dolar kurunda yaşanan hareketin etkisiyle yukarı yönlü hareket ederken saat 9.53 itibariyle 1.8 oranında yükselişle 827,72 lira seviyesinde bulunuyor. Aynı dakikalarda çeyrek altın 1335 lira, Cumhuriyet altını da 5492 liradan işlem görüyor. Ons altında kararsız seyirler devam ediyor. Omikron varyantı ABD Merkez Bankası'nın şahinleşme ihtimali ve enflasyonist endişeler altında da yön arayışının sürmesine neden oluyor. Geçtiğimiz haftalarda omikron varyantının tespit edilmesiyle piyasalarda risk iştahının zayıflaması altının da yukarı yönlü hareketini destekleyerek 1800 dolar üzerinde seyretmesini sağlamıştı. Ancak piyasalarda oluşan panik havası yerini sakinliğe bırakınca altında kazançlarını geri verdi. Pfizer-BioNTech tarafından yapılan açıklamada aşının 3. dozunun varyanta karşı etkili olduğunu belirtmesi senaryoları değiştirdi ve altında ivme kaybı başladı. Bu gelişmeler sonrasında altında bir süredir 1760-1800 dolar aralığında oldukça yatay bir seyir izleniyor. Fed Başkanı Powell geçenlerde yapmış olduğu bir açıklamasında enflasyondaki yükselişin geçici olmadığını ve varlık azaltmasının daha erken sonlanabileceğini, bunu Aralık ayındaki toplantılarda değerlendirebileceklerini belirtmişti. Powell'dan gelen bu mesaj 2022 yılında Fed'in erken faiz artışına başlayacağına dair görüşleri desteklediği gibi altın üzerine de baskı yarattı. Doların güçlenmesi altının aşağı yönlü zayıf bir seyir izlemesine neden oldu. Sonunda beklenen Aralık toplantısı bugün Türkiye saatiyle 22.00'da sonlanacak ve karar açıklanacak. Aynı zamanda Fed bu yılın ekonomik projeksiyonlarını da yayınlayacak. Karara dair sürpriz beklenmiyor. Tahvil alım programının erken biteceği bu toplantıda kesinleşirse ve noktasal grafiklerde komitenin 2022 yılı için faiz öngörüsünde de artış gözlemlenirse bu durumda küresel piyasalarda dolar güçlenmeye başlayabilir. Olası böyle bir senaryoda ons altında ivme kaybı sürebilir. Karar sonrası gözler Fed Başkanı Powell'da olacak. Türkiye saatiyle 22.30'da ve Powell tarafından verilecek mesajlar piyasalardaki oynaklığın daha da artmasına neden olabilir.
Kısacası altının kaderi bugün Fed'e bağlı. Ons altın için izlediğim seviyeler aşağıda 1720 dolar ve yukarıda 1835 dolar olarak bulunuyor. Altın bir süredir bu aralıkta ve Kasım ayında sınırlı olsa da 1835 üzerine doğru yükseldi. Ancak sonrasında yeniden bu seviyenin altına doğru sarktı. Dolayısıyla ons altında yeni bir yönden bahsedebilmek için 1720-1835 dolar aralığını bir şekilde bozması gerekiyor. Bu aralığın dışına çıkmadığı sürece altında kararsız seyirlerin devam etmesi beklenebilir. Bugün verilecek mesajlar altında zayıf seyre neden olur ve 1720 dolar desteği kırılırsa bir sonraki kritik destek 1675 dolar seviyesi olarak izlenebilir. Ancak 1720 dolar üzerinde seyirler korundukça satışların sınırlı kalması da muhtemel. Buna karşın yukarıda 1835 dolar direnç noktası olarak görülüyor. Ve bu direncin üzerinde kapanışlar yeniden yükselişin başladığını gösterebilir. Altında böyle bir yükseliş içinde bugün güvercin bir FED karşımıza çıkmalı. Piyasalarda pek güvercin tonda bir FED beklemediği için altında olası yukarı yönlü tepkilerin bir süre daha geçici olmasını bekleyebiliriz. Altın fiyatları için hareketlilik artarken piyasalar için Aralık ayının en kritik haftası başladı. 2021 yılında 454 TL seviyesinden başlayan gram altın fiyatı haftanın ilk işlem günü 839 TL'yi görerek rekor kırdı. Yurt içindeki altın yatırımcıları son olarak ons altın fiyatı için kritik olacak FED toplantısına odaklandı. Bu zirve seviyesi dikkate alındığından gram altın fiyatı 2021 yılında yatırımcısına %84 kazanç sağladı. ABD'de açıklanan 39 yılın en yüksek enflasyon oranı ons altın için destekleyici olmasının beklenmesi durumunu Fed'in sıkı para politikasına geçişini hızlandırabileceği için endişeyle baskılandı. Açıklanan yüksek enflasyon 2022 yılında faiz artırımı gelebileceği ihtimalini güçlendirdi. Bununla beraber ons altın fiyatı 1800 dolar psikolojik direncinin altında zayıf seyrini sürdürüyor. Merkez bankalar tarafından açıklanacak olan faiz kararları öncesinde piyasalarda hareketlilik başladı. Fed'in faiz kararı beklentisi doları desteklerken piyasada Merkez Bankası tarafından yarın yeni bir faiz indirimi beklentisi oluşması nedeniyle Türk lirası değer kaybetti. Türk lirası gelişmekte olan ülkelerin paralarından negatif ayrışırken hem dolar hem de euro karşısında değer kaybetti. Küresel piyasalarda ons altının fiyatı düşüş göstermesine rağmen iç piyasada dolardan destek bulan gram altının fiyatı ise yükseldi. İşte kritik faiz kararları öncesinde piyasalarda son durum. Dolar kurunda yaşanan yükseliş Merkez Bankası tarafından piyasaya yapılan doğrudan satım müdahalesine rağmen 14 TL seviyesinin üzerinde tutunmayı başarmıştı. Dolar kurundaki yaşanan yükseliş Fed faiz kararı öncesinde hızlanarak devam ederken dolar kuru alış 14,63 TL ve satış 14,65 TL seviyesine ulaştı. Euro kuru 16,53 TL ve İngiliz sterlini 19,43 TL seviyesinden işlem görmeye devam ediyor.
Bu gece saat 10.30'da Fed Başkanı Powell tarafından açıklanacak olan Amerikan Merkez Bankası faiz kararları öncesinde uluslararası piyasada ons altının fiyatı 1767 dolar seviyesine kadar çekildi. İç piyasada ise gram altının alış fiyatı dolardan bulduğu destek ile 829 TL seviyesinde tutunmayı başardı. Çeyrek altının alış fiyatı 1320 TL olurken çeyrek altın satış fiyatı ise 1350 TL seviyesini gördü.